Saatinizi yandaki düğmeyi basılı tutarak açın. Yan düğmeye tekrar basarak seçenekler menüsüne geçin. Menü İngilizce olarak açılacaktır. Settings menüsüne gidin. Settings menüsünden App Download'u seçin. Ekrana gelen Q R kodunu telefonunuza okutun. Q R kodu sizi App Store'da H-Band uygulamasına yönlendirecektir. H-Band uygulamasını telefonunuza indirin. H-Band uygulaması içinde gerekli izinleri verin, kişisel bilgilerinizi girin. Telefonunuzun Bluetooth bağlantısından saatinize bağlanın. Saatiniz, Bluetooth seçeneklerinde Z altmış dokuz A olarak görünecektir. Telefonunuzdaki H-Band uygulamasında saatinizi telefonunuz ile eşleyin. Bu eşleşmeden sonra saatiniz telefonunuz ile aynı dili kullanmaya başlayacaktır. Telefonunuzun seçilmiş dili Türkçe ise saatinizin dili Türkçe olacaktır. Artık saatiniz telefonunuzla eşleşmiştir. Saatinizin gereken ayarlarını telefonunuzdaki H-Band uygulaması ile yapabilir, aramalara cevap verebilir, mesajlarınızı okuyabilir, tansiyonunuzu ölçebilir, kalp atışlarınızı izleyebilir, spor aktivitelerinizi ve sağlık verilerinizi takip edebilirsiniz. Saatinizin ekranının üzerine basılı tutarak ekran görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Osse saatinizi iyi günlerde kullanma dileğiyle.